Ekosat TV Haber kanalına hoş geldiniz. 2 aylık bebek parmak emerek uyandı. Kahramanmaraş'ta 7.7 ve 7.6 büyüklüğündeki depremler 10 ili yerle bir etti. 53. saatte bebek Şanlıurfa arama kurtarma ekibi tarafından kurtarıldı. 52 Kahramanmaraş'ta Hilal Dunes Otel'in çökmesinden sağ kurtuldu. 4 aylık Azura, 30 saat sonra Hatay'a geldi. Yürek burkan bir iyileşme, son dakikada, arama kurtarma çalışmaları devam ederken, Kahramanmaraş'ta meydana gelen iki büyük depremin ardından bölgenin mucizevi bir şekilde toparlandığına dair haberler geliyor. Hilal Sinkmez, 12 Şubat'ta Azerbaycan Bulvarı'nda tamamen yıkılan Arıcan Oteli'nin enkazından kurtarılmıştı. Kahramanmaraş'ta 7 katlı binanın enkazı altında yatan 20 yaşındaki Melisa, depremden 51 saat sonra kurtarıldı. Melisa'nın 51 saat sonra kurtarılan babasıyla duygusal karşılaşması, iki çocuğunu depremde kaybeden baba, kızı Melisa'nın hayatını riske atarak gözyaşlarını tutamadı. Adıyaman Besni'de 47 saat mahsur kalan 6 yaşındaki Hasel Kaçmaz sağ olarak kurtarıldı. Sağlık ekibine teslim edilen çocuk, tedavi edilmek üzere hastaneye sevk edildi.